Almanya ve Fransa'dan yeni koronavirüs tedbirleri. İkinci dalga sebebiyle oldukça sıkıntılı günler yaşayan Fransa ve Almanya'da yeni önlemler alındı. Tüm dünyada önlemler alınmaya devam ederken ilk adım Almanya ve Fransa'dan geldi. Almanya Başbakanı Angela Merkel, yeni tip koronavirüs salgınıyla topyekün mücadele için ulusal çaba gösterilmesi çağrısında bulundu ve yeni koronavirüs önlemlerini açıkladı. Açıklamaya göre 4 haftalığına tiyatro, opera, konser, sinema ve spor salonlarının, yüzme havuzlarının, bar ve restoranların, güzellik ve masaj salonlarının kapatılmasına karar verildi. Merkel, alınan yeni tedbirleri kamuoyuna eyalet başbakanlarıyla video konferansta yaptığı toplantı sonrası açıkladı. Öte yandan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, ulusa sesleniş konuşmasında 30 Ekim Cuma gününden itibaren ülke genelinde karantina uygulanacağını söyleyerek karantinanın 1 Aralık'a kadar uygulanacağını kaydetti. Macron, ikinci Covid-19 dalgasının ilkinden çok daha ölümcül olacağını söyledi ve bar, restoran ve mağazalarında kapatılacağını aktardı. Ülkede son olarak 25 Ekim'de kayıtlara geçen 52.010 vakayla salgının başlangıcından bu yana ülkede ve Avrupa'da en yüksek günlük vaka sayısı tespit edilmişti.